Gol var mı ekranlarına hoş geldiniz. Pazar günü oynanacak olan Fenerbahçe Galatasaray derbisinde halkın nabzını tutmak için Kadıköy'deyiz. Pazar günü oynanacak olan Fenerbahçe Galatasaray derbisinde bir skor tahmininiz var mı?
Var tabii ki. üç bir Fenerbahçe alır diye düşünüyorum.
Goller kimden gelir?
İki tane Dzeko'dan gelir. Bir tanesi de Allah biliyor yani, onu da ben bilmiyorum ama Dzeko'dan gelir iki tane.
Hafta sonu oynanacak olan Fenerbahçe Galatasaray derbisi için bir skor tahmininiz var mı?
üç bir Galatasaray yenecek.
Goller kimden gelir?
Bir Icardi, bir Zaha, bir Kerem.
iki sıfır.
Kim kazanır?
Galatasaray. İkisini de Icardi atacak.
Teşekkür ederim.
Bence üç iki Galatasaray kazanır çünkü Fener'in e, Fred kırmızı kart gördü. O yüzden e, Fener zor durumda. O yüzden üç iki e, Galatasaray.
Golleri kim atar peki?
Golleri kim atar? Ee, Icardi atar kesin. Aa, başka Kerem atabilir. Ee, Fener'de de bilmiyorum Fener'de kim atar.
Tabii ki gönül verdiğimiz renkler Fenerbahçe. Aklımdaki skor da dört sıfır. Ee, güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin dört sıfır kazanacağını tahmin ediyorum.
Golleri kim atar peki?
Ee, golleri eğer oynarsa Dzeko, e, Batshuayi, e, İrfan Can. Bir tane de kime yazsam diye düşünüyorum. Sürpriz bir birisi çıkacak. Daha önceden hiç gol atmamış birisi olacak diye düşünüyorum Galatasaray maçında.
O zaman o da ilk kez Fenerbahçe formasıyla gol atacak.
Evet, ilk, evet, ilk kez e, Fenerli olacak diyelim.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi bence şu anki kadro durumundan dolayı Fenerbahçe'de eksiklikler olmasından dolayı Galatasaray iki bir alır. Büyük ihtimalle golleri Mauro Icardi, Dzeko ve ya da Kerem veya Zaha atar.
Tahminimce gollü beraberlik diye düşünüyorum. İki takımın da e, puan kaybetmemesi için mutlaka temkinli hareket edeceklerdir. Tahminim bu yönde.
Evet, Fenerbahçe net kazanır. üç bir skor.
Goller kimden gelir?
Szymański, Tadic ve ee, Dzeko.
Biz üç bir alırız.
Goller kimden gelir?
İşte onu sana nasıl söyleyeyim? Bir tane şeyden bekliyorum. E, Ferdi'den bekliyorum.
Hı hı.
E, bizim Fred'in gitmesi çok kötü oldu.
Kart cezalısı, evet.
E, evet, onun gitmesi kötü oldu. Ondan bekliyorum. Belki Baggio'yu oynatırsa o atabilir.
Hı hı.
Öyle görüyorum yani. İki tane ondan, bir tane ondan bekliyorum yani.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi için Kadıköy'de halkın görüşü bu şekildeydi. Şimdi Taksim'deyiz. Pazar günü derbi oynanacak biliyorsunuz Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Sizce nasıl sonuçlanır?
Bence e, şunu düşünüyorum ben ki zaten iki haftadır Türkiye'de yaşanan olayları siz de biliyorsunuz, biz de görüyoruz, takipte ediyoruz.
Hı hı.
En son İstanbulspor'un sahadan çekilmesi, ondan sonra ondan öncesi Halil Umut Meler'e e, atılan e, Ankaragücü Kulüp Başkanı tarafından atılan yumruk.
Evet. Evet. Yumruk.
Evet, ondan sonrası zaten e, e, ben genelde televizyon yorumcularını da çok takip ediyorum ki bu aralar aşırı derecede e, takip ediyorum. Ama ben düşüncemi soracak olursanız ben o maçın çok olaylı olacağını düşünüyorum. Özellikle e, Fenerbahçe e, cephesinde o maça bakış açısı çok değişik. Çünkü dünkü maça da baktık. E, Fred'le Hakan e, Yandaş'ın e, kırmızı kart görüp atılması ki fitilleyen, e, olayı fitilleyen de Fred'i atan da Hakan zaten Yandaş oldu.
Yandaş.
Onu da gördüm orada. Artık e, hakemle neler yaşandı, neler e, söylendi ya da hakeme karşı yapılan bir küfür mü var orada bilmiyorum.
Hı hı.
E, ama şunu söyleyeyim, tabii ki ben bir Beşiktaşlı olarak e, e, sıfır bitmesinden yanayım, evet. Sive, evet, bere bere bitmesinden yanayım, sıfır.
Berabere sonuçlansın.
Ama e, ben e, şöyle düşünüyorum, Galatasaray'ın oradan e, puan e, alacağına da inanıyorum. Çünkü Fenerbahçe e, dünkü maçtan sonra psikoloji olarak çok kötü oldu. Çok kötü çöktü yani.
Hı hı.
E, bence e, ki İstanbulspor'un e, ha, hakeme atılan yumruk, ondan sonra birkaç gündür e, e, bunlar zaten medyada, e, insanların ağzında, sosyal medyada, orada burada, televizyonda, T V'lerde ki Avrupa açısında da bizim için çok kötü bir e, belirtiler var.
Hı hı. Evet. Manşetlere yansıyor.
Evet, manşetler, evet, manşetler, evet, yabancı futbolcu, evet, yabancı, evet, yaba, ya, yabancı futbolcuların da Türkiye'ye işte bir ara transferde gider miyiz, gitmez miyiz? Acaba biz de aynı şeyleri yaşar mıyız? O psikolojiler var şu an. Ama buyurun.
Peki hafta sonu siz kaç kaç bekliyorsunuz?
Ben e, Galatasaray'ın iki bir alacağını düşünüyorum. Tabii bak yine ilk başta söylediğim gibi tercihim sıfırdan yana bir Beşiktaşlı olarak ama ben e, Fenerbahçe cephesinde bu maçın e, kötü e, geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, İnşallah Fenerbahçe de çekilmez ligden, e, e, İstanbulspor gibi. E, ben Galatasaray'ın iki bir alacağını düşünüyorum. Yani en kötü ihtimal, en kötü ihtimal Beşiktaşlı olduğum için sıfır diyorum. İnşallah sıfır biter diyorum. E, olaysız olur. Olaysız bir derbi olur.
Hı hı.
Dünya bizi izliyor. Çünkü en azından kırk elli ülke tarafında canlı yayın e, şeklinde kendi ülkelerin kanallarında, en iyi kanallarında yayınlanacak.
Evet.
Ama ben e, e, maçın e, iki bir Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum. Ben te, te, düşüncem o, bilmiyorum.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi için bir skor tahmininiz olur mu?
Ee, üç bir Fenerbahçe'nin kazanacağına inanıyorum.
Peki golleri kim atar?
Ee, iki tane Dzeko atsa bir de Ferdi'den güzel olur.
Peki olası Dzeko'nun yokluğunda?
Aa, Dzeko yok.
Dün üç tane attı. iki tane daha niye atmasın Batshuayi? üç birde hala kararlıyım. Umarım.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi için bir skor tahmininiz var mı?
iki bir Fenerbahçe alır.
Goller kimden gelir?
Bir tane Szymański atar, bir tane de beklerimizden biri muhtemelen. Osayi geliyor aklıma ama emin değilim. Bir tane de penaltı olur maçta. Galatasaray'da bir gol atar.
üç bir Fenerbahçe.
Goller kimden gelir?
Szymański, Dzeko, Tadic.
Peki sizin?
Ben de dört sıfır Galatasaray diyorum.
Sizin için goller kimden gelir?
İki tane Icardi, bir tane Zaha, bir tane de Ziyech'e yazdım.
Bir tane de Fatih Terim. <laughs> Aynen.
Bir tane de Ziyech'e yazdım.
Peki olaylı bir maç bekliyor musunuz?
Kesinlikle. Kesin olur.
Ben bekliyorum ya. Kırmızılar havada uçuşuyor gibi.
Peki o zaman ben ikinize de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pazar günü oynanacak olan derbi sizce kaç kaç biter?
Bence Galatasaray dört sıfır yener Allah'ın izniyle.
Goller kimden gelir?
Tabii ki Icardi. Ondan sonra Mertens de olabilir.
Hı hı.
Ee, Abdülkadir de olabilir. Kerim yani.
Kerem.
Kerem, Kerem Aktürkoğlu. İnşallah Galatasaray kazanacak.
Teşekkürler.
Golleri kim attı önemli değil. Önemli olan Galatasaray kazanması. Eyvallah.
Teşekkürler. Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesinde halkın görüşleri bu şekildeydi. Sizler de yoruma skor tahminlerinizi yazabilirsiniz.